Mega Mag'den herkese merhabalar. Bugün yine dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Oyuncu Serenay Sarıkaya'nın annesi ÜmranSeyhan geçtiğimiz günlerde gizemli erkek arkadaşıyla Nişantaşı'nda objektiflere yansımıştı. Seyhan'ın yanındaki kişinin Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun olduğu ortaya çıkmış ve ikilinin yeni bir aşka yelken açtıkları öğrenilmişti. Aynı zamanda Ümran Seyhan'ın Kenan Tosun'un eşi Serpil Tosun'la da yakın arkadaş olması olayı farklı bir noktaya taşıdı. İkilinin Instagram'da birbirlerine yaptıkları yorumlar gündeme gelirken ortaya çıkan haberler Serpil Tosun tarafından da doğrulandı. İkinci sayfanın programına bağlanarak konu hakkında açıklama yapan Serpil Tosun, "Her şey doğru, konuşacak bir durum yok, onları Allah'a havale ediyorum" şeklinde konuştu. Şarkıcı Murat Dalkılıç bir süredir özel hayatını gözlerden uzak sürdürme kararı almışken sürpriz aşkını bir paylaşımla bizlere duyurmuştu. Adının Eda Dora olduğu öğrenilen sarışın güzelle aşk yaşamaya başlayan Dalkılıç sevgilisiyle yeni bir karesini daha yayınladı. Siz bu çifti yakıştırdınız mı? Yorumlarda belirtin. Mustafa Sandal'ın eski eşi Emina Jahovic önceki gün Etiler'de görüntülendi. Basın mensuplarıyla sohbet eden Jahovic özel hayatıyla alakalı sorulara "Hayatımda şimdi hiçbir erkek yok. Benim iki erkek çocuğum var. O yüzden erkek arkadaşım olacak kişinin beni sevdiği kadar çocuklarımı da sevmesi lazım" dedi. Öykü Karayel'le evliliğinden 2021 yılında oğlu Roman'ı kucağına alan şarkıcı Can Bonomo aile hayatıyla ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Şarkıcı geçtiğimiz gün katıldığı bir programda ailesiyle birlikte Çeşme'ye yerleştiklerini açıkladı. Bonomo kendi babasından daha iyi bir baba olmak için uğraştığını belirtirken "Babalığıma 10 üzerinden 9,5 veririm" diyerek babalığını da değerlendirdi. Buçuğu da alçak gönüllülükten kırdıysanız ben 10 veriyorum Can Bey size. Adı sürekli bir ünlü güzelle anılan, gönüllere taht kurmuş popçumuz Edis, önceki akşam bir mekanda gizemli kız arkadaşıyla eğlenirken görüntülendi. Birlikte tüm gece keyifli vakit geçirdiği öğrenilen ikili mekanı terk ederkense ayrı ayrı çıkış yaptı. Yüzünün görünmesini istemeyen Edis'in kız arkadaşı paniklemiş halde başka bir araca binerek mekandan çıkarken Edis ise birlikte eğlendiği kız arkadaşla ilgili soruları yanıtsız bırakarak mekandan ayrıldı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesabımızdan takip edip videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.